Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Age of History oynuyoruz. Ve şöyle bir şey yapmaya karar verdik. beş tane rastgele şey seçeceğiz.
Medeniyet
Medeniyet. En sevdiğimizi açacağız. Yani başlatabilirsin.
oynayacağız. İlk medeniyetimizi seçiyoruz. Afganistan.
Afganistan. Güzel olabilir.
Ya ben fazla sevmem kendisini ama boşver.
Yani yine ortalarda bir yerde. Bir daha çevir. İki Portekiz.
Portekiz.
Tamam.
Ben severim yani ama biraz sıkıntılı bir yerdeyiz herhalde.
Oynanır. Ama oynanır. üç. Aa.
Kenya.
Portekiz şu an benim.
Recep İvedik'in Kenya Konya.
Şu an benim <laughs> valla Portekiz üç oldu. dört.
Let's go. Monaco.
Mono Monaco Prensesi.
Abi.
Rüyamda Monaco Prensesi.
Hocam şu kadar küçük bir devlette nasıl oynayacağız?
Fransa'nın içindesin bir de ya.
Ha.
İşsizlik derece.
Ve son. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Portekiz yoksa.
İrlanda.
İrlanda ya. Portekiz ya gibi.
Portekiz abi.
Portekiz, Portekiz. Başlat.
Portekiz serisine başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hiç bekletmeyelim sizi.
Arkadaşlar normalde bir tane çekmiştik ama çok ses olduğu için Çin gelmişti onda da. Çin'i seçmiştik yani. Çok ses olduğu için silmek zorunda kaldık. Yalnız Portekiz'in bayağı varmış lan şeyi.
Evet, araştırma puanı bayağı var.
Puanı. O zaman araştırmaya verelim birkaç tane.
Yani araştırma vereceğim. Ordu bakımına vereceğim.
Üretim.
Şunlara da verelim birkaç tane. Tamamdır.
Tamam, yine dediğim yere alabilirsin şuraya. Kolay olur.
Evet. Şu askeri.
Kanka şey yapmadın.
Ha, vergileri falan ayarlamadık.
Araştırmayı biraz, yatırımları biraz arttırıyoruz.
yüzde altıya çekelim ya. yüzde yedi olur.
Bunu yüzde on yedi tamam.
Biraz gelişmeye oynayacağız bu tur. Daha güçlü bir devlet olup şu İspanya'yı bir dağıtmak istiyorum ben. Sen?
Bence de İspanya'ya saldırılır.
Bir dağıtalım abi, içinden geçelim. Portekiz'in gücünü gösterelim. Biz buradayız diyelim.
Biz Ronaldo'yuz.
Şöyle bir su atlayışıyla şunu bir keselim ya.
Kafasını.
Ha? Biraz bir gelişelim. Bence bir ekonomi. Sence?
Bence de ya, yatır ekonomiye.
Bir aga seçelim kendimize. Kim agamız olabilir bizim? Türkiye çok uzak.
Celestial.
Olmaz. İtalya.
Zaten olmaz.
Zaten Fransa olur. Gel Fransa.
Kaç şey de yapabiliriz.
Aga olalım Fransa'yla. Almanya'yla da aga olalım. Bu arada.
Her yere üniversite kuralım.
Kurarız kurarız. Devletimizi düşünüyoruz tabii ki de. Fransa ile arkadaşız.
Devletin mutluluğu artıyor mu bu arada onları yapınca?
Galiba.
O zaman yapma.
Fransa ile arkadaşız. Ee, bu agamız kiminle dost? Kiminle düşman, ona göre arkadaşlık. Bununla da arkadaşlık geliş, geliştirelim yine.
O zaman git tarım yeri kur. Hem bize kar hem halk mutlu. Güzel. Tarım kur.
Haritayı açtım lan.
Ne yaptın? Ben öyle bir an baktım uzaya çıktık.
<laughs> Evet, biraz ekonomi. Ondan sonra yatırımlara vereceğiz. Şu otuz üç, otuz üçü yirmi falan yapalım ya. Çünkü neden olmasın?
Yani. Tamam.
Şimdi mallara verelim. Bir de yatırımlara verelim.
Biraz araştırma arttıralım.
Araştırma.
Yatırım. Tamam.
Tamam.
Güzel.
Birkaç tur atlayacağız arkadaşlar.
Şimdi de onları çekelim. Tamam.
Bence biraz daha para harcayabiliriz. Sıkıntı yok.
Ama biraz savaş gelebilir yani her an. O yüzden.
otuz üç, otuzuncu olduk böyle bile. Neyse. Mallarımızı yeniden geriye çekelim.
Ama malları çok düşürdük.
Araştırmayı
Kanka malları çok düşürdüm. Biraz arttır o malları.
tamam. Araştırma yüzde sekiz seviyelerinde kalsın. Yatırımlarda düşsün şöyle.
Tamam, mükemmel ya.
Hayat işte hayat. Portekiz işte.
Beleş para.
Şöyle biraz tur geçelim.
Araştırmaya verebiliriz.
Araştırmamız geldi bu arada. dört tane mükemmel.
Güzel. Ordu.
Ordu şu ikisine yine. Ben genel...
Yani ekonomi büyümesiyle şey nüfus iyi olur. Kanka bence şu an saldırabiliriz.
Ha, tekrar otuz birinci olduk.
Bence bir geçebiliriz ya şurada.
Bence birine şu aşağıdaki Fas'a bir geçirelim.
Yok bence direkt üsttekine geçelim.
Abi İspanya biraz güçlü olabilir bizim için. Bence Fas'a geçirip İspanya'nın hem şu gutluk toprağını almak istiyorum oradan.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Hem Fas da bizimle ilişkileri bayağı düşürdü.
Oo, bunun ekonomisi bayağı var.
Şuna bir koyalım geçelim yani, gel.
Bununki bok gibi. Fas'ı alırız. Fas'ı alırız. Fas Fas.
seksen bir bin, yüz bin.
Fas'ı faslarız kanka.
Fas kaçmış?
Fas'ı da fazla ya.
altmış dört bin. Bu arada ekonomisi iyi ama
Fas'ı faslarız bu arada.
kendisi düşük bir ülke nedense.
Fas'ı faslarız boşver.
Neyse.
Fas.
Eyaletlerimiz de az ya. Asker basmak da zor valla.
Fas'ı faslarız sen yine de.
Kaç mil-, bizim kaç milyonumuz var lan? dört yüz seksen bir insan yaşıyor bizim ülkemizde.
dört yüz. Ha, sıkıntı.
Başkentimiz Lizbon. Başlayalım asker basmaya bence.
Yetişin telloğulları.
<laughs>
Tamam bence direkt
Ben genellikle başkentten basmıyorum. Ekonomiyi düşürüyor. Başkentin ekonomisini düşürüyor.
o yüzden
Başkentten genellikle basılmaz.
bir şey bir şeyci o.
Bu arada
Bu ne oğlum, üstte gittikçe artıyor kanka. En üstte bas. on bin çıkar. <laughs>
Lizbon'a çıkaralım askerlerimizin hepsini.
Kanka en üstte bassana. Gittikçe artıyor çünkü baksana sekiz bin çıktı.
Aa, şeyi, ukunu, şeyi unuttuk. Liman kurmayı. Neyse ya, otuz dört bin askerle zaten şuna girdim. Hayatı kayacak.
Girebilir, oraya gidebiliyorsun ki.
Direkt diplomasini savaş ilan edeceğim. Ve uçalım mı Fas'a?
Uçalım.
Bir uçalım bir.
En azından bir on eyalet şöyle kelle.
Bir, bir tane amına koyduğum deyip bir tane yapıştıralım.
Tamam.
Yapıştırdık ilk saldırımızı. Bir tur geçelim. sekiz bin buraya.
sekiz bin buraya.
on bin de buraya.
on bin de buraya.
Başkente on bin orduyla girdik. Çek.
seksen üç mü? Bir tek şurada ordusu var bu arada.
Oy.
Öbür yerlerde niye seksen üç ordun var senin?
Senin şu arkadakini tamamlayalım.
Ne yapıyor lan bu?
Şunu dağıtalım.
Fantazi yapıyor herhalde.
Yani net ölecek de. Biraz bir kanka biz de Fas'ız yani biraz dayanalım diyor yani.
Fantazili dayanıyor bence.
Çok çok iyi bir adam.
Fantazili.
<laughs> Çok fazla fantezisi var ve çok saçma.
Ama biz bunu, bu adamı yok ettik yani şu an.
Bu arada ben on toprak falan diyordum da leş gibiymiş adam.
Şöyle yok edelim ya. Çünkü şu ordu geliyor.
Evet, çünkü oradaki zaten geliyor oradan. Spotify, YouTube var.
Ronaldo'yu
Büyüttük.
Portekiz'i büyüttük kanka. Ama yani genel olarak Ronaldo'nun ülkesini büyüttüğümüz için Ronaldo'yu da büyütmüş sayılıyoruz. Sayıyoruz. Yani mesela şu an vizesiz bir şekilde Ronaldo gidecek nereye? Fas'a.
Gidebilecek.
Hem Fas'a, aa şeyi de unuttuk ha. Fas'a yenilmişler Dünya Kupası'nda. Şimdi biz de Fas'tan öcümüzü alıyoruz.
Bence mantıklı.
Bence de.
Fas bizimdir. Ha, orta parmak.
Neden Fas bizimdir? Nedeni yok kardeşim.
Çünkü bizimdir. Çünkü bizimdir.
Bu kadar.
Çünkü bizi yendi. Sebep bu. Başka hiçbir sebep yok. Ver lan o toprakları.
Oy, nereye gittik lan?
Oha kanka nereye gittim lan ben? Şey, Fas'la barışa basacağım diye ben.
Fas'la barışa basacaktı. Bir dakika kanka, şey yapalım.
<laughs> Fas'a basacağım diye ben.
Şuraya bir dağıtalım şurada.
Bir anda orada isyan çıkması.
Yok hocam. Birkaç gün bekleteceğiz sizi. Ee, Fas. Hepsini alamıyormuşum lan.
Niye?
Kaplumbağa deden diye.
İpnelik. Dur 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 dur.
Bu arada daha iyi topraklarını alacağız ya genellikle. Şu ikiliyi bırakırız. Beşlik var. İkilik var. Ama biraz şekilsiz olduk lan. Şunu bıraksak.
Hayır. Bence şunları bırak. Heh.
<laughs> Yunus balığına benziyor Fas. Onu fark ettim. <laughs>
Bence daha iyi oğlum şu an.
Bence de güzel de yani.
Şu an böyle kabul et ya, yapacak bir şey yok.
Yani şimdilik böyle kabul ediyoruz.
Fas'a bir daha savaşalım, bir daha.
Bir daha alırız zaten ya.
Gondikleriz.
Evet şimdi Asmine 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 Asmine.
Fas'ı gondikleriz. <laughs>
Ronaldo'yu üzmeyecektin Fas.
Ronaldo'yu üzmeyecektim.
Üzersen bu olur.
Ronaldo'ya bunu yapmayacaktım Bruno Fernandes. Ronaldo yapılan bize yapılmıştır. Saldırın.
Bu ülke ne lan?
Bu ne? Ne ne?
Cebeli Tarık. What?
Alalım.
Bence de oğlum, neden oradasın sen?
Dur. Allah aşkına sadece bir şey yapmak istiyorum. Kaç şeyi var milleti? Hı?
kırk sekiz. Bizim kaç? Bizim daha fazladır. yirmi altıymış be. Üzdü.
Yok yok onu demiyorum kanka, yaşayan kişiye bak.
bir milyon kişi olmuş. Bizde
Yok yok lan burası. Heh, kaç kişi? on altı.
on altı bin.
Tamam, on altı binden fazla kişi var.
<laughs>
<laughs>
Ne gerek yok. beş, e, oraya bir sekiz binlik orduyla girsek yeterli.
sekiz binlik orduyla girsek ölür bu. Hayatı kayar lan, ne ölmesi. Ölmeyi bırak, hayatı kaydı.
İnşaat edelim şuraya bir tane liman. Buraya da bir tane liman olabilir.
Tamam oraya asker bas. Tamam oraya asker bas. Şimdi buraya gondik askeri bas.
Evet şimdi bir tur geçelim. Limanlarımız gelsin. Şu üstlerde asker geliyordu bu arada.
Asker bas. Asker var. Yok yok en üstte.
Şurada bayağı asker geliyor.
Aynen. Ya da onun bir üstü.
Yeterli zaten. Bu koyarız geçeriz yani bu ordular.
Kanka sekiz bin dediğin kaç tane bastın ya? Dağıt şunu. <laughs>
Biraz fazla attım değil mi?
Bence bir o sekiz bine kadar daha da.
Yeterli. Yeterli. Makuldür. Güzeldir. Evet. Küçük devlet sana savaş ilan ediyorum. Neden? Kaplumbağa deden.
Bunu Ronaldo yapmayacaktım buradan Fernandes. Ronaldo yapılan biz yapmamıştık.
Ama bunu Ronaldo'ya bir şey yapmadı ki bu devlet.
Hey.
Oğlum bin beş yüz ordusu varmış.
Boşuna.
Yani boşuna asker bastık ya.
Lan bu ne oğlum, bu ne?
Orada İspanya'nın şeyi var işte.
Amına kodum.
Kanka.
Niye orada bir toprağın var senin?
Eh boş ver.
Sömürmüş orayı herhalde.
Onaylayalım burayı.
Ne yapacaksak sanki burayı onarlayıp.
Ha, ekonomi kasıyoruz kanka.
Oğlum cidden burası Fas mı? Buranın bu cidden burası. Ya Allah belanı versin.
Şurada da İspanya'nın şurasında Cebeli Tarık diye bir yer var. Ve İspanya'nın içinde orası da. Çok saçma lan.
Ama burada toprak. Asıl burası Cebeli Tarık'ın olması lazım. Buraya İspanya'nın olması lazım.
Yani neden?
Adamlar toprakları değiştirsin.
yirmi ikinci olduk bu arada.
Kaplumbağa gibi. Bu arada yine kötü.
Bir dakika, şuradaki devletlerle aramızın iyi olması lazım.
Çin Çen Hancı.
Fas.
Fas öldü zaten.
Şey oldum. Fas niye burada lan dedim yani bir anda. Cezayir'le aramız iyi olsun.
Bizim şunun, şunun adı aramız iyi mi lan? Şu bayağı güçlü bir devlet. Yok bu değil. Hayır bu değil. Yaklaşmıyoruz oraya. Sen biliyorsun o devleti ya.
Kongo Cumhuriyeti herhalde şu.
Hayır hayır Kongo Cumhuriyeti değil.
Angola, Tanzanya. Tanzanya güçlüymüş, güçlüymüş bu arada.
Biz neredeyiz lan? Ha Nijerya.
Nijerya otuz ikinci güzel. İdare eder bir ülke ama bu ne lan? Bu bizim mi?
Yo.
Portekiz'in. Aa, adamız bizimmiş.
Aa, bu da bizim.
Şuradaki ada da bizim. Mükemmel.
E buradaki ada da bizim.
Bayağı toprağımız varmış yani, kötü değilmiş. on dokuzuncuya kadar ilerledik bu arada yaptığımız.
Oha altı milyon geldi bir anda. He kırk birlik kalmış.
Şurası birazcık kalmış. Şunu onaylayalım. Şurası da birazcık kalmış. Şunu da onaylayalım.
Hepsi yüz olsun değil mi?
He. İşim gücüm o zaten.
Hmm. üç tur. Kesinlikle yüz olacak. iki, iki.
İki tur evet.
Kesinlikle iki turda yüz olacak.
Mükemmel.
Evet.
İspanya'ya saldırsak mı?
Nijerya ile aramız daha da bozuldu. Sosis ekmek.
Biz büyük güç değiliz değil mi? Biz bununla... Neyse. Küfür etmeye başlar.
Biz büyük güç müyüz?
Nijerya... Lan. Heh.
Oğlum biz büyük güç müyüz?
Cezayirler. Biz büyük güç değiliz. Şu şerefsiz büyük güç. Ondan alacağız o büyük güçlüğü.
Konu biz yeriz oğlum, ne büyük güç.
Biz bu arada bayağı asker basacağız.
Bu nereye büyük güç lan? Bu ne ne bileceksin sen ama?
Sen... Bu arada ekonomimiz düşüyor artık. Biz asker basalım, bunun hayatına kayalım. Bu kimin toprağı lan?
Bruno Fernandes.
Bu şeyin değil mi? İspanya'nın. İspanya'nın bütün topraklarını göstersem mi? Tamam yani şöyle deniz aşırı toprakları olan ülkeler var ya. Çok gıcıma gidiyor.
Tamam bunu yok. Mal çünkü, çünkü mal.
Tamam. Yetiştirelim şöyle. Buralarda hiç orada yetiştirmediğimiz için galiba.
İspanya Ronaldo'yu sıkıştırdın. Senin
Ronaldo'nun ülkesini sıkıştırdın diye sadece saldırıyoruz. Neden?
Hayır, Ronaldo'yu kurtaracağız. Sü.
Ron- Kanka zaten Ronaldo burada... Neyse boşver.
Sü. Ekonomi.
Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü asker bastık.
Ekonominin ağzına sıçtığımıza göre.
Devam edebiliriz.
Evet. Tam da onu diyecektim.
Bayağı asker bastık bu arada.
Oğlum bu adamın bu içinde ne?
yedi bin askeri şuraya yollayacağım.
Oyuna yeni başladık. elli üç bin asker ne?
Yolla şuraya yedi bini.
Gözüm suladı. Niye sulandı?
Bilmiyorum kanka neden sulandı gerçekten. elli bin asker kaç as-, kaç sınırımız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz bin asker, orayı seksen bin asker yap.
Bir dakika lan sekiz.
seksen bin asker yapsan orayı.
beş oluyor. O zaman yedi bin beş yüz er.
Hayır, orayı seksen bin asker yap. Her yeri on bin asker.
Kanka yapamam ekonomim.
Yo.
Ekonomi olsa yapardım ama ekonomim yok.
Yap.
Kanka asker basılıkken yapamam.
Yap.
Neyse.
yetmiş iki. yedi bin yedi bin yetmiş iki.
Yetmezse tamamlarız kardeşim.
Ya yetmiş iki. Tamam. Bir neferiniz.
Bu seriyi de zaten şeyde bitireceğiz. İspanya'yı saldırıp bitirdiğimizde İspanya'yı İspanya'yı yenmeye geldik.
Bu kadar savaş ilan et.
Ve
Geliyor.
bas.
Hazır mı?
Bas. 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 Hayatına kayacağız senin. Gel buraya.
Wow, bastım kanka.
Şurayı direkt.
Hayatına bastım.
Böyle nasıl saldırıyorsun? Çok saçma lan.
Sümüğüne sıçacağım. Ne?
Bir şey yok kanka.
<laughs> Ne?
Devam devam.
Kan ne dedin?
Oy.
Oha!
Sağlam girdi.
Tövbe. <laughs> Kanka bu arada ne dedin sen bana?
Ha bir şey demedim kanka.
Gel kanka.
Ne oldu?
Ne dedin?
Yok oğlum bir şey demedim.
Dedin.
Ne dedim?
Yüzde yüz eminim bir şey dedin.
Oğlum ne oldu?
Bir şey dedin sen bana.
Bir sıkıntı mı var?
Sen bana bir şey dedin.
Yo.
Ne dedin?
Yo bir şey demedim oğlum.
Söylemeyin ibne.
Oğlum videoda bu tartışılır mı ya?
Söylemeyen ibne.
Bir şey söylemediğim için, söylemediğim için de söylemedim.
Hayır, söylemeyen ibne.
Söylemedim ki bir şey zaten.
E bir şey dedin sen sessizce.
Demedim gerçekten.
Tamam. Kesinlikle inandım.
İnanman lazım zaten.
Tam inandım.
Teşekkürler.
Yay. Kesinlikle beni kazıklamıyor.
Tabii ki de.
Tabii ki de kesinlikle beni kazıklıyormuş.
Abi çok or...
Aa, seksen bir o, o, Türkiye.
Lan ne Türkiye'si kanka?
seksen bir il. Geri zekalı.
Ee, neyse. Bu arada adam bizi alıyor.
Ben yesin.
Her şey bitti kanka, her şey bitti.
Tamam tamam Barış.
Var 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 var.
Yarısını aldım, bitti bu kadar. Kanka zarara soktun bizi, biliyorsun değil mi?
Hayır.
Evet.
Toprak aldım.
Zarara soktum.
Evet. Barış. Direkt barış. Topuk mopuk barış.
Oraları bir al dedi.
Şu ne lan?
Orasının daşyanı ya.
Tamam, bir yere almaz mısın? Ne olur, çok tipsiz duruyor. Ne olur şurayı alma. Dört kaldı.
Hadi Barış, lütfen Barış. Oh.
Vaa, büyüdük.
Büyüdük. Bu kadar.
Aslında küçüldük.
<laughs> Yok ulan nasıl küçüldük oğlum.
Küçüldük lan. <laughs> Hakikaten küçüldük.
Ne küçülmesi oğlum, üstleri aldık.
<laughs> Ama burası küçüldü.
Ha? Yo.
Ya orası bu kadar mıydı?
Ben...
Tamam hadi görüşürüz.
Ne?
Tamam bitiriyoruz dedik de.
Bitiririz kanki, şu orduları dağıtalım. Bir gücümüze bakalım ondan sonra. Ondan sonra bitiririz.
Onu dağıtma. Şerefsiz Türkiye'yi dağıttı.
Vatan haini mi demeye çalışıyorsun bana kardeşim, sen şimdi ne demeye çalışıyorsun?
Evet. Yo, onu demeye çalışmıyorum. Sadece seksen biri dağıttın. Şerefsiz. Şeref olmayan. Şeref yok. Ve ekonominin ağzına. Vay. Genişlediğimizi düşünenler bir yer alsın. Son savaşta. Ama geniş.
Belki savaşta içinden geçeceğiz, bekle.
İkinci savaşta içinden geçeceğimizi düşünüyorum. İnşallah.
Şimdi ben şu adamın yerine geçeyim, zaten mutluluk akacak benden.
Tövbe estağfurullah. Tamam hadi bitti.
Evet. Ben nasıl artı yirmi sekiz benimle ilişki geliştirdim? Evet arkadaşlar, bu serinin sonuna geldik. Portekiz serisi.
Gelmedik.
Ne oldu lan? He tamam. Evet arkadaşlar, bu serinin sonuna geldik.
Geldik. Gelmedik. Kim bu?
Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Kanka yeter.
Hayır hala hala gelmedik. Nerede orası?
Neresi?
Hı. Hı. kırk altı. Ne? Hayır. Evet sonuna gelmişiz. <laughs>
Evet, bu serinin sonuna geldik. En son Türkiye'ye bakmak istiyorum. Canım Türkiye'm. Güzel Türkiye'm.
Hayır. Dur.
Mısır'a savaş ilan etmiş Türkiye'm.
Gelmedik. Buna bakmam lazım.
Pakistan yemiş.
Hayır. Hı, hı, hı. Hı, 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 hı.
Yeterli artık senin. Arkadaşlar serinin bitmemesini isteyen bir çocuk var yanımda.
Hayır. O artıya geçene kadar bu seri bitemez.
Ver yapayım, ver. Ver ver bak.
Evet.
Vallahi kafayı yemişsin sen.
Bekliyoruz. Şimdi daha da eksi olması yok mu? Gülerim bu arada. <laughs> Altıda kaldı. <laughs> <laughs> He hala geçmedi. He he. He geçmedi. Geçti galiba. Hayır sıfır. Aa! Hayır.
İşte bu.
Bitti.
Evet.
Seri bitti.
Seri bitti. Şuradaki topraklar ne lan?
Ama Rusya'ya da bak. Rusya'ya da bak. Rusya'ya bak sadece. Rusya'ya sadece bak.
Baktım ama yani burası neresi?
Hayır. E, ilişkiye bak.
Bu ne oğlum? Gerçekten şuna bakar mısın sadece?
Hı.
Burada niye farklı farklı devletler çıkmış? Kanada, Kanada'nın içinde Kanada var.
Kanada oğlum. <laughs> Kanada değil o.
Aa, burada şey kurmuşlar. Devlet kur. Aa, Kanada'yı almış Amerika. İçinden geçmiş.
Hayır. Ama sonra ne oluyor biliyor musun? Kanada eski de, de topraklarını geri alıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Rusya'yla kaç? Sıfır yap. Hatta artı yap.
Hocam neden bunu yapmamı istiyorsun?
Ya kanka Rusya büyük bir devlet.
Videoyu uzatıyoruz.
Evet. Amaç biraz da o. Aa, Rusya biriyle savaşa girdi.
Letonya ile.
Yani kesinlikle kaybeder.
Letonya'ya küfür edersek artıya yükselir. Küfür et Letonya.
Piç orospu. Hehe, tamam oldu. Şimdi Letonya'yla aranı düzelt. Ne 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 ne.
Arkadaşlar ben videoyu kapıyorum.
Tamam kanka.
Görüşürüz.
Hadi.